Yerden pası. Savunma arkası Gulbrandsen. Gol pozisyonu Gulbrandsen ve top ağlarda. Gulbrandsen topu ağlara yolluyor. 13. dakika. Savunma arkasına atılan top. Gulbrandsen dar açıdan çok güzel girdi topun dibine ve Yusuf döndü. Yusuf'tan şık hareketler. Yusuf kaleye baktı. Yusuf vurdu ve gol! Yusuf Demir'den harika gol. Galatasaray beraberliği buluyor. Yusuf'tan mükemmel gol. Attı ona doğru. Akintola ceza alanı yerden çevirdi. Bir vuruş ve gol. Gulbrandsen. Adana Demirspor 2-1 önde. Gol yine Gulbrandsen. Çok çabuk geldiler. Akintola yerden iyi çevirdi. Gulbrandsen Jan Katım. Barış. Barış'ın şutu Ertaç. Sekti top. İkinci hamle ve gol. Yusuf topu ağlara yolluyor ama bir de sakatlık yaşıyor Yusuf. Ertaç'tan dönen topu iyi takip etti Yusuf Demir. Kendisinin ve takımının ikinci golünü kaydetti.